Merhaba, ben Orhan Şef. Malum Sevgililer Günü'ndeyiz. Sevgili ayındayız ve Ayşem Hocam'la çok güzel bir çekim yaptık Sevgililer Günü için. Ne yaptık Ayşe Hocam?
Pinyata yaptık, çikolata yaptık.
Oo, aşk çikolata, aşk pinyatası yaptık.
Evet, aşk çikolatası yaptık.
Tokma özel çikolatası öyle içi butik çikolatayla dolu.
Dolu, lezzetli, tamamen doğal.
Sürpriz içi. Evet. Evet, tamamen doğal.
Bunu hemen söyleyelim. Ürünler. Hadi bakalım.
Şimdi bu güzelliğin yapımına geçiyoruz. Evet, çikolatalarımızı benmarimize koyduk. Çikolatalarımızı eritmekle işe başlıyoruz. E, çikolatalarımız sütlü damla drop e, kuvertür kullanıyorum. Hem erimesi daha güzel hem de daha böyle e, sütlü tadı sevdiğim için bundan kullanıyorum. Ya isterseniz siz bitterde kullanabilirsiniz. Bitter damla drop kuvertürlerde kullanabilirsiniz. Çikolatamızı eridi. kırk beş derecede erittik. Güzelce kıvam aldı. Şimdi tamperleme işlemine geçiyoruz.
Evet, şimdi pinyata çikolata yapacağız. Tabii ki onun için kalıbımız bu. E, kakao yağımızı erittik. Şimdi ne yapıyoruz? Kalıbımızı yağlayacağız. Yağlarken gördüğünüz üzere e, bir kağıt peçeteden, havludan destek aldım. Bu yağlama işinden sonra saç kurutma makinesi tutacağım. Her diyeceksiniz ki çikolatada, mutfakta saç kurutma <laughs> makinesinin işi ne? Ama e, her tarafı eşit şu an ben görmüyorum. Belki bir taraf fazla donduğunda bir taraf fazla kaçmış olur. Bu sefer çikolatanızda ya da sunumunuzda e, yağlar görürsünüz beyaz beyaz. Bunu istemiyoruz. Kakao yağını ince bir tabaka halinde süreceğiz. E, aksi takdirde ürünümüzü, çikolatamızı döktüğümüzde üzerinde lekelenmeler, beyaz leke görürsünüz. Bunu istemiyoruz. Bir de ne, ne için yapıyorum? Şimdi saç kurutma makinesiyle bunu ben bir güzel kuruttuğumda her tarafına eşit incelikte bir kakao yağı oluşturmuş olacağım.
Bunu pamukla yapamaz mıyız?
Pamukla yapamam çünkü iz bırakır pamuk. O yüzden yapamıyorum.
Hmm, tamamdır.
Evet, şu an yağlama işi bitti. Birazdan e, ısıtıp kakaonun her tarafa eşit dağıldığını göstereceğim. Evet, e, pinyata kalıbımızı yağladık. Az önce anlattığım gibi. Şimdi bir saç kurutma makinesiyle, İsterseniz önce anlatayım, sonra işlemi yapalım. Saç kurutma makinesiyle sürdüğüm kakao yağının her tarafa eşit yayılmasını istiyorum. Ee, iyice e, ısıttıktan sonra ters çevireceğim. Temperlediğim çikolata ile e, kalıbımı kaplayacağım. Bu aşamaları da az sonra birlikte sizlerle yapacağız.
Evet, şimdi çikolatamızı temperlemek için
Temperlemek üzere mermer tezgahımıza döküyoruz.
Bir yanda elimizde spatul, bir yanda da e, derece olacak. Sıcaklığını kontrol edeceğiz. Hatırlayalım. E, temperleme yaparken hareketlerimiz ileri geri ve sağ soldu. Ne yapmaya çalışıyorduk böylelikle? Çikolata içindeki kakao yağını ayırıp daha sonra önce soğutma sonra ısıtma işlemiyle bir araya getirip lezzetli, parlak, güzel çikolatalar yapmaya çalışıyoruz.
Evet, çikolatamızı kırk beş derece erittik. Şimdi kaç derece düşüreceğiz hocam?
yirmi sekiz dereceye düşüreceğiz.
yirmi,
Tam ortasına tutuyorum çikolata yağının.
yirmi dokuz, otuz oluyor şu an. otuza yaklaşıyor.
otuz. Amacım kaç? yirmi sekize inmek.
yirmi sekiz. Evet. Zaten şimdi hemen, hemen yirmi sekize iner.
Ee, hem bu mermer hem ortamın e, serinliği şu an çikolatamızı soğutmaya çok elverişli bir ortamdayız. Ve tekrar bir ölçüm yapalım. Hadi bakalım. Evet, çok az. Bir şey çikolata şeyi sevmez. Suyu sevmez, bir de sıcağı sevmez.
Evet, ben marka ettiğim çikolatanın alttaki buharının suyunu mutlaka silin. Çikolatanın sulanmadığı an çikolatamız ne oluyor? Yapısı bozuluyor, olmuyor. O yüzden bir su damlası dahi damlamayacak çikolatamıza. Şimdi ne yapıyoruz hocam?
Şimdi sıcaklığımız ulaştı.
yirmi sekize ulaştı.
Evet, dökelim.
Şimdi sıcak kırk beş derece çikolatamızı döküyoruz.
Evet. Dökelim. otuz iki dereceye çıkartacağız.
Hepsini döküyoruz.
Tamam, yeter. Yeter. Evet, şimdi karıştıralım.
Siz yaparken mesela çikolatanızın üçte ikisini tezgaha dökün, soğutun.
Evet, aynen.
Üçte biri sıcak kalsın. Sonra soğuttuğunuz çikolatayı tekrar sıcak çikolatayla karıştırarak otuz iki dereceyi bulacağız ki çikolatamız parlaklığı ve kırılganlığı güzel olsun.
Bulacağız. iki. Evet, şimdi birazcık otuz üç. Bir tur daha gidip geldiğimiz an.
otuz iki olacak.
Evet. Parlaklığı zannediyorum farkındasınız. İşte şu an temperlemedeki amacımıza ulaştık. Şimdi çok seri bir şekilde tekrar bir bakalım.
Evet, şimdi kalıbımızı kakao yağıyla ince bir tabaka yağladık. Çok yağlamıyoruz.
Hı hı.
Şimdi çikolatamızı döküp onu donduracağız. Evet, çikolatamızı koyduk. Pinyatamıza güzelce döndürüyoruz. Şimdi hemen döküyorum. Döküyorum baş aşağı.
Evet, baş aşağı döküyoruz çünkü kabuk oluşturuyoruz.
Evet.
İçine hazırladığımız butik çikolatalarımızı koyacağız.
Hemen dolaba kaldırıyoruz bunu.
Pinyatamızın kabuğunu gördüğünüz üzere doldurduk ama bunu bu kalıptan çıkarmak takdir edersiniz ki zor olacaktır. O yüzden şimdi biraz daha çikolata ekleyip dış katmanı kalınlaştırmak istiyoruz. Bu aşama için tekrar çikolatayla e, kabımızı kaplamayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Pinyatamızın kabuk kısmını kalınlaştırmak amacıyla az önce söyledim. Çikolatamızı tekrar gezdirme yapacağım ki böylelikle daha kalın bir kabuğa ulaşmak istiyorum. Evet. Burada amaç kabımı, kalıbımı rahat çıkarabilmek. E, poliüretan bir kalıpla çalışıyorum çünkü. E, kendinden atabilmesi için ağırlığın olması gerekiyor. Bunu da ancak çikolatayı doldurarak, çikolatayla kaplayarak daha doğrusu sağlıyoruz. Kabımızı çikolatayla tamamıyla dökülebilecek kıvama gelecek şekilde kapladık. Şimdi nereye gidiyoruz? Buzdolabına. Düz göstereyim. Buyur şefim.
Hı. Evet, tamamdır.
Gördüğünüz üzere pinyatalarımız dondu. Kalıplarını çıkartmak istiyoruz. Ee, bunu e, kalıptan çıkarma süresini soruyorsunuz. Belki ne zaman çıkaracağız diye ya da dolapta bekleme süresi, hepsi sırayla söyleyelim.
Dolapta bekleme süresi.
Ee, şimdi çikolataya göre değişiyor. Eğer konfiseriyle yaptı, yaparsanız biliyorsunuz konfiseri çok daha çabuk donar. O yüzden çok uzun süre bekletmeyebilirsiniz. Ama kuvertürleri yapıyorsanız en az iki saat bekletmenizi öneriyorum. Hadi bakalım. Şimdi böyle kazıyalım ki rahat çıkaralım. Sevgili arkadaşlar, hadi bakalım pinya, pinyata kalıbımızı şu an kaldırıyoruz. Şefim kalkar mı sence?
Tabii ki tabii ya. Bizde, bizde şey olmaz.
Haydi bakalım, hoppa.
Hoppa. Çiçek gibi hazır kalbimiz, pinyatamız.
Evet, şimdi altımızı da çıkaralım.
Şimdi bir önce bir göz altı.
Tabii ki.
Evet, şimdi altı çıkarıyoruz.
Hı. Şöyle elime alıyorum.
Arkasını, arkasını göster.
Alamıyorum. Biraz inatçı bir kalbim var. Ama Ayşim Hoca da ondan inatçı.
Oo. Evet, altımız da hazır.
Evet. Hadi bakalım.
Kalbimiz hazır. Şimdi içini doldurmaya geldi.
Hadi dolduralım.
Kutumuzu alalım önce. Şöyle ganajla, kırmızı ganajımızla süslememizi de yaptık.
Kutumuzu alalım. Şefim sadece böyle değil, üzerine boncuklar da atacağız değil mi?
Ha, daha dur, boncuklarımız da geliyor.
Hadi bakalım, daha süslemelere devam.
Evet. Ganajımızı da attık. Boncuklarımızı da şöyle koyuyoruz.
Pinyatamızı e, doldurmaya. Bunun için ne yapıyoruz? E, çikolata ya da drajeleri kullanıyoruz. Bakın kendi yaptığımız çikolata, butik çikolatalarımızla e, dol, içi dolgulu çikolatalarımızla dolduruyoruz.
İçi dolgulu.
Hani e, sevgililer günü ya, kalpler koyalım istedik biz.
Ve aşk pinyatamızın süsleri tamam.
Evet, şimdi şöyle erittik. Hemen yapıştırdık. Bu da sevgili Orhan Şefimin tarihimize yaptığı özel kendi imalatı tokmağımız.
Evet.
Kırarken sevgiyle anmanızı istiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle yapayım. Evet.
Evet. Pinyatamız oldu. Yorulduk ama emeğimizin karşılığını aldık.
Ama değdi. Değdi. Şef.
Bu videoyu izlerken bu güzellik bir tarihim, tarihimize gitmiş ve afiyetle yemiş olacak.
Ne mutlu bize o zaman.
<laughs> Evet.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık Ayşem hocam.
<laughs> Büyük bir zevkle.
Afiyet olsun. En aşk dolu tarifler sizinle olsun.
Evet.